Ee, selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mellivora Patch yirmi beş versiyon iki sürümü e, şu an test aşamasında. Bir derbi oynayacağız. Maçı ben anlatacağım, biliyorsunuz FIFA'da Türkçe spiker yok, keşke olsa. Böyle bir yamaya e, spikerlik yapacağım için çok mutluyum, onurluyum. Gerçekten e, Mellivora Patch gerek P E S'te gerek FIFA'da her zaman e, diğer yamalara, diğer yani herkesin emeğine eline sağlık diğer yamalarında. Mellivora Patch benim gözümde diğer yamalardan beş on kat gömlek üstün. Ee, çok değer veriyorlar kullanıcılarına, e, bizim isteklerimize. Gerek yüz olsun, grafikler olsun, formalar olsun. Yani FIFA yirmi beş maalesef bizim Türkiye Ligimize hiç önem vermiyor. Bu yamada biliyorsunuz bölgesel amatör lig, üçüncü lig, ikinci lig, Trendyol birinci lig, her şey var. Tezahüratlar, giriş müzikleri, gol müzikleri. Zaten yamayı siz biliyorsunuz. Mellivora Patch'ı. Bir derbi yapalım. Maçı ben anlatacağım. Biliyorsunuz FIFA'da spiker yok dediğim gibi. Ben anlatacağım maçı. Şöyle santraya girdik. Kendimizi ortaya alalım. Maç Rams Park'ta Galatasaray ve Fenerbahçe. Bu arada e, formalar eklendi. Alternatif yeni. Yeni tanıtıldı biliyorsunuz. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Puma özel tasarım. Galatasaray'ın şöyle siyah forması. Önünde aslan var. Çok güzel. Bunlar da eklendi Mellivora Patch'a. Fenerbahçe'nin de şöyle lacivert bir forması. Klasik formalarla çıkalım. Ben oynamayacağım. Ben sadece ma- maçı anlatacağım. Şöyle yapay zekaları falan açalım. Kışın maç sekizde oynanacak. Her şey. Ee, Avrupa Ligi'nden biraz az aşınmış olsun. Her şey tamam. Şimdi maça geçelim.
Karşınızda konuk takım.
İstanbul'dan mutlu akşamlar değerli futbol severler. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta derbi zamanı. Sarı Kırmızılılar Sarı Lacivertlere karşı. Maç öncesi harika bir koreografi, harika bir şölen vardı.
Biletler çıktıktan beş dakika sonra tükendi. Kapalı gişe, harika bir atmosfer. Galatasaray Fenerbahçe şampiyonluk yolunda çok önemli bir karşılaşma. Lider Galatasaray, ikinci sırada Fenerbahçe. Puan farkı sadece altı. Galatasaray'ın ilk on biri kaptan kalede Fernando Muslera, savunmada Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Frankowski, Kenan Elmalı, orta alan Lemina Torreira, Barış Alper, Şalay, Sara, ileride Victor Osimhen.
İlk on biri.
Harika bir koreografi, süper bir atmosfer.
Muslera, yirmi dokuz numara, Brezilya altı numara,
İşte bu görsel şöleni cep telefonlarına anı olarak kaydediyor taraftarlar.
Abdülkerim, on yedi numara,
Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ilk on biri, kalede İrfan Can Eğribayat olacak.
numara, elli üç numara,
Yusuf Akçiçek, Skriniar, Osayi Samuel, Filip Kostic, Fred Amrabat, Talisca Tadic, Sebastian Szymanski ve Yusuf En-Nesyri.
Wilson Sallai, kırk beş numara.
Derbi birazdan başlıyor. İki takım da hatıra fotoğrafı çektiriyor Rams Park'ta. Deplasman tribündeki Fenerbahçe taraftarı da tamamen yerini almış durumda. Victor Osimhen ve Yusuf En-Nesyri. İki golcü, iki yıldız. Maç başlıyor. Her şey hazır. Victor Osimhen topun başında. Mellivora Patch yirmi beş. Derbi zamanı. Ben spikeri Serhat Baştürk. İyi seyirler diliyorum. Maça Galatasaray başladı. Eren Elmalı. Sol taraftan geliyor Galatasaray. Eren. Anderson Talisca ve Osayi Samuel karşısında. Eren son çizgi artık. Eren pasını verdi. Gabriel Sara şık hareketler. Barış Alper. Tehlikeli bir atak. Savunma karşıladı Skriniar. Talisca. Sofyan Amrabat. Osayi Samuel. Skriniar. Baskı Victor Osimhen'den. İrfan Can Eğribayat. Skriniar. Sofyan Amrabat. Fred. Sebastian Szymanski. Fred. Dušan Tadic. Filip Kostic. Tadic. Pas yapıyor Fenerbahçe. Derbide dakika yedi. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Henüz bir aksiyon yok. Amrabat. Anderson Talisca. Sağ taraftan geliyor Fenerbahçe. Talisca. Osayi Samuel. Sofyan Amrabat. Yusuf En-Nesyri. Fred.
Davinson Sanchez karşıladı Fred'i. Torreira Szymanski'den topu aldı. Galatasaray da Roland Sallai ile başladı. Roland Sallai. Victor Osimhen. Skriniar geldi. Fred. İki takım da temkinli başladı. Maça orta saha mücadeleleri. Dakika on bir. Gol yok. Filip Kostic. Frankowski girdi araya. Taç Fenerbahçe'nin. Kostic hemen kullandı. Fred. Frankowski bir elle oynama var. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Derbide dakika on iki. Dušan Tadic topun başında. Tadic içeri doğru gönderdi. Kafa Yusuf En-Nesyri, Abdülkerim Bardakçı. Barış Alper, Victor Osimhen. Bir kontra atak arıyor Galatasaray. Osimhen iyi sakladı topu. Sol tarafta Eren Elmalı. Mario Lemina. Lucas Torreira. Mario Lemina. Roland Sallai. Gabriel Sara. Victor Osimhen. Mario Lemina. Frankowski. Barış Alper. Barış. Osimhen. Barış Alper. Şimdi pasını verdi. Sara, Osimhen karşı karşıya şut ve gol. Dakika on yedi. Derbide Victor Osimhen. Galatasaray Rams Park'ta derbide bir sıfır öne geçiyor. Golün ismi Victor Osimhen. Sarı kırmızılı taraftarlar böyle seviniyor derbide. Çok güzel paslaştı Galatasaray. Sara'nın pası Victor Osimhen, İrfan Can Eğribayat'ı böyle mağlup etti. Barış Alper savunma arkası, tek pas Sara, gol Victor Osimhen. Derbide Galatasaray bir sıfır önde. Dakika on yedi, Victor Osimhen. Bakalım Fenerbahçe nasıl bir reaksiyon gösterecek? Mourinho'nun öğrencileri tekrar santra vuruşuyla Fenerbahçe oyuna başladı. Sebastian Szymanski, Amrabat. Tüm stat ayakta, derbide golden sonra. Roland Sallai. Taçı kullandı Eren Elmalı. Sallai. Mario Lemina. Gabriel Sara, Victor Osimhen. Yine topu sakladı Skriniar'dan. Eren Elmalı. Eren. Eren ceza sahasında Osimhen'e doğru. Son anda Yusuf Akçiçek. Genç Yusuf. Çok kritik müdahale. Sofyan Amrabat. Fred. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Fred de geliyor. Sol taraf Dušan Tadic. Filip Kostic. Yardıma geldi. Kostic. Karşısında Frankowski ve Torreira vardı. Orta. Bu orta Mario Lemina'da kaldı. Fenerbahçe hata sonlandı. Roland Sallai. Osimhen. Sallai. Tek paslar Galatasaray'dan. Gabriel Sara. Lucas Torreira.
Torreira tekrar topu aldı. Lucas Torreira. Fred karşıladı Torreira'yı. Okan Buruk çizgiye kadar geldi. Mourinho da kendisine ayrılan yeri az önce tamamen terk etmişti. Dördüncü hakem tarafından uyarıldı. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Lemina. Szalai pas yapıyor Galatasaray kendi yarı sahasında. Eren Elmalı. Szalai. Eren. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Frankowski. Baskı Dušan Tadić'ten. Bu baskı Muslera'ya kadar geldi top. Muslera uzun oynadı. Kostic vurdu kafayı. Fred. Sebastian Szymanski. Yosef En-Nesyri. Dušan Tadić'e doğru. Tadić. En-Nesyri tek pas. Sebastian Szymanski çaprazda. Ceza sahasında Frankowski ve Abdülkerim geldi. Szymanski'den topu aldılar. Şimdi bir kontra atak Galatasaray'da. Barış Alper'le çıkıyor sarı kırmızılar. Barış Alper, Fred ve Tadić gelince geriye dönmek zorunda kaldı. Frankowski. Yarım saati geride bıraktık derbide. Dakika otuz beşe doğru gidiyoruz. Tek gol ver Victor Osimhen'den. Filip Kostic. Fred. Sebastian Szymanski. Tek paslar sarı lacivertlerden. Amrabat. Tadic. Fred. Savunma arkası. En-Nesyri'ye doğru Abdülkerim Bardakçı. Torreira. Gabriel Sara. Önünde bir boşluk vardı Sara'nın. Osimhen'le oynadı. Yusuf araya girdi. Skriniar. Anderson Talisca. Osayi Samuel. Sebastian Szymanski. Lemina araya girdi. Torreira. Şimdi Gabriel Sara. Osimhen. Sol tarafta Roland Sallai boştu. Sağ tarafa oynamak. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Son anda Kostic araya girdi. Köşe vuruşu. İşte sarı kırmızılı taraftarlar. on yedide Osimhen'in golüyle bir sıfır öndeydi Galatasaray. Dakika kırk bir. Köşe vuruşunu Gabriel Sara kullanacak. Sara ön direğe doğru. Dušan Tadić çizgide yakaladı Sara. Abdülkerim Bardakçı atak devam edecek. Barış Alper, Amrabat girdi araya. Skriniar, İrfan Can baskı Barış Alper'den. Bu baskıdan kurtuldu İrfan. Talisca, Yusuf En-Nesyri, Amrabat. Anderson Talisca, Szymanski önüne istiyor. Sol tarafa döndü. Tadic, Filip Kostic, Tadic, Fred tek paslar Fenerbahçe'den. Talisca, Frankowski'den sıyrıldı. Ceza sahasında Anderson Talisca çaprazda pas Fernando Muslera. yüzde doksan dokuzlu pozisyon, dönen top Muslera. Kaptan Üst üste kurtarışlar kaptandan Fernando Muslera'dan. Önce Talisca, sonra Szymański. yüzde doksan dokuzluk gol fırsatı. Köşe vuruşunu kullandı Tadic'te. Tadic. Kafa Talisca'da, top dışarı gitti. Üst üste ataklar Fenerbahçe'den. Okan Buruk Berkan Kutlu'ya bir şeyler anlatıyor. Belki de ikinci yarı oyuna sokacak Berkan'ı. Ahmet Kutucu Jelert yedek kulübesinde. Artık ilk yarıda son anlar. Eren Elmalı dediğim an ilk yarı bitti değerli futbol severler. Melih Orapaç yirmi beşte ilk yarı derbide, derbi simülasyonunda Galatasaray bir, Fenerbahçe sıfır. Tek gol işte ekranlarınıza gelen Victor Osimhen'den. İkinci yarıda tekrardan birlikte olacağız. Derbide ikinci yarıda tekrardan birlikteyiz. İki takıma tekrardan başarılar diliyoruz. Sebastian Szymański, Fred ilk yarıda tek gol vardı. Dakika on yedi Victor Osimhen ilk yarıyı Galatasaray Fenerbahçe karşısında bir sıfır önde kapattı. Amrabat, Yusuf En-Nesyri ilk yarının son beş dakikasında Fenerbahçe'nin girişimleri vardı. Talisca, Szymański gole çok yaklaşmıştı Fenerbahçe. Eren Elmalı sol taraftan geliyor Galatasaray. Eren şık hareketler. Eren Amrabat araya girdi. Köşe vuruşu. Taraftarlar ayağa kalktı. İşte ilk yarının son saniyelerinde Szymański, Fernando Muslera. Bir spiker klişesi ama iki güzel hareket izlemiştik ilk yarının son anlarında. Gabriel Sara köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Paslaşarak kullandı. Şalay ceza sahasında. Roland Şalay Sara'ya doğru. Gabriel Sara, Lemina, Talisca savunmasına yardım etti. Şimdi Fenerbahçe atağa başladı. Bir kontra atak. Szymański. Sebastian Szymański topu sürüyor. Abdülkerim arkasında. Top hala Szymański'de. İçeride Yusuf En-Nesyri var. Szymański. Tadic yanındaydı. Szymański top hala onda. Sebastian Szymański, Abdülkerim Bardakçı. Köşe vuruşu.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Sebastian Szymański oyundan çıkıyor.
Szymański.
Mourinho'dan ilk oyuncu değişikliği.
Oyuna giren on yedi numara İrfan Can
İrfan Can Kahveci oyunda. Sebastian Szymański çıktı. Köşe vuruşu dakika elli üç. Tadic yaptı ortasını. Barış Alper karşıladı. Anderson Talisca. Tadic. Talisca. Ceza sahasında. Tadic. Roland Şalay araya girdi. Şalay'ı oradan çıktı Barış Alper. Şimdi savunma arkasına doğru Victor Osimhen. Osayi Samuel karşıladı onu. Victor Osimhen şık bir çalım. Osimhen ceza sahasında karşı karşıya. Victor Osimhen. Derbide Victor Osimhen'in gecesi.
Farkı ikiye çıkartıyor Galatasaray. Nijeryalı yıldızıyla. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Victor Osimhen. Müthiş hareketler. Samuel'den sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Harika bir bitiricilik Victor Osimhen'den. Derbide Galatasaray farkı ikiye çıkardı Rams Park'ta. Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği daha. Amrabat kenara geldi. Fenerbahçe'de on yedi elli altı Victor Osimhen.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Çiki oyunda Mourinho'dan ikinci oyuncu değişikliği. Bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek Sarı lacivertler.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz dört numara Sofyan Amrabat.
Son yarım saate giriyoruz. Derbide Osimhen'in golleri.
Oyuna dahil olan altı numara Djiku.
Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır. Anderson Talisca. Talisca topu sakladı. Fred. En-Nesyri pas bekliyordu. Sol taraf Dušan Tadic. Frankowski karşıladı. Tadic'in indirdiği yerde Torreira var. Barış Alper. Osimhen. Topu aldı. Sol tarafa oynadı. Osayi Samuel bu hata kesti. Osayi. Talisca. Talisca, Eren Elmalı var karşısında. Eren geldi, topa dokundu. Topu Galatasaray'a kazandırdı. Abdülkerim. Mario Lemina. Torreira.
Lütfen dikkat. A blok kantininde bir sırt çantası bulunmuştur.
Lucas Torreira. Barış Alper.
Sahibinin kayıt eşyasıyla kullanması rica olunur.
Gabriel Sara. Torreira. Frankowski.
Teşekkürler.
İrfan Can araya girdi. Torreira. Davinson Sanchez. Torreira. Barış Alper. Barış savunma arkası Yusuf Akçiçek. Filip Kostic top kaybı. Barış Alper topu kazandı. Barış Alper, Sara, Osimhen son anda Milyas Skriniar. Skriniar'dan kritik hamle. Eren Elmalı ile atak devam edecek. Osayi Samuel kesti hata. Anderson Talisca. Talisca önünde bir boşluk var. O boşluğu iyi değerlendirdi Anderson Talisca. En-Nesyri. İrfan Can vardı yanında. Yusuf En-Nesyri. Abdülkerim karşıladı onu. Eren Elmalı da desteğe geldi. Eren topu kazandı. Eren topu kaybetti. Talisca Eren mücadelesi. Kıran kırana bir mücadele. Derbide İrfan Can Kahveci şık hareketler. İrfan Can yerde kaldı. Köşe vuruşu dedi hakem.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on yedi numara Kaan Ayhan.
Galatasaray'da ilk oyuncu değişikliği. Kaan Ayhan oyuna giriyor.
Giren oyuncu yirmi üç numara Kaan Ayhan.
Fenerbahçe'de Osayi Samuel çıktı. Allan Saint-Maximin oyunda.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Eren Elmalı çıktı. Kaan Ayhan oyunda.
Çıkan oyuncu yirmi bir numara Osayi Samuel.
Tadic yaptı ortayı.
Oyuna giren doksan yedi numara Allan Saint-Maximin.
Torreira karşıladı. Top sekti. Torreira. Tadic. İrfan Can. Roland Sallai. Gabriel Sara. Bir kontra atak. Djiku kesti. İrfan Can. Talisca. Şık hareketler. Kaan Ayhan girdi araya. Kaan. Mario Lemina. Sara. Tek top. Roland Sallai. Sara tekrar pas istiyor. Osimhen bomboş. Torreira.
Frankowski, Barış Alper, Davinson Sanchez. Derbide son çeyrek bölüm artık. Rams Park'ta Galatasaray iki, Fenerbahçe sıfır, Osimhen'in golleri. Son çeyrek bölüme girdik Rams Park'ta. Osimhen, Osimhen son anda Alexander Djiku, Kostic, İrfan Can, İrfan Can Kahveci, Maximin. Maximen'den hatalı pas. Lemina, Kaan Ayhan, Lucas Torreira. Torreira topu sakladı. Mario Lemina, Sara, tek paslar sarı kırmızılardan. Roland Sallai, Kaan Ayhan, Sallai, Kaan pas yapıyor Galatasaray. Son on dakika derbide. Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Lucas Torreira, Frankowski, Abdülkerim Bardakçı, Osimhen, Sallai, İrfan Can. İrfan Can Kahveci, Yosef En-Nesyri, sağ taraf Saint Maximin, savunma arkasına doğru Muslera çıktı. Bu topu rahatlıkla kontrol etti. Alkış alıyor Galatasaray taraftarı. Takımını alkışlıyor. Osimhen. Victor Osimhen. Şık hareketler. Sara. Sallai'ye doğru. Kaan Ayhan geldi şimdi. Kaan savunma arkası. Victor Osimhen. Top dışarıda, taç. Oyuncu değişiklikleri. Gabriel Sara. Mertens değişikliği. Dries Mertens oyunda. Sara çıktı. Oyuncusunu tebrik ediyor Okan Buruk. Mertens oyunda. Derbide normal süre son beş dakika. Maximin. Anderson Talisca pas bekliyor. İrfan Can Nesyri ile oynadı. Fred. Şimdi Talisca tek top. Offside.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
En-Nesyri offside. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Çıkan oyuncu yirmi dokuz numara Vladislav Frankowski.
Frankowski oyundan çıkıyor. Elias Jelert oyunda. Okan Buruk'tan üst üste hamleler.
Oyuna giren oyuncu yirmi dört numara.
Frankowski çıktı. Jelert girdi. Mario Lemina. Sallai. Kaan Ayhan savunma arkası. Osimhen topuk pası. Mertens. Osimhen ceza sahasında. Victor Osimhen. Dakika doksan. Hat-trick. Victor Osimhen. Büyük oynuyor. Büyük golcü. Derbide damgasını vuruyor derbiye. Victor Osimhen. Victor Osimhen'in gecesi derbide. Hat-trick yapıyor. Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. Çok şık vurdu. Müthiş bir plase. İrfan Can Eğribayat'ı böyle mağlup etti. Gol Victor Osimhen.
Galatasaray'ın golü beş numara Osimhen.
Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır derbide.
Artı üç geldi. Derbinin sonuna bir dakikasını geride bıraktık. Maximin, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Şalay, Mertens, Osimhen'e doğru. Osimhen Ceki mücadelesi. Victor Osimhen hat-trick yaptı ama doymuyor. Daha da gol istiyor Osimhen. Uzun bir top. Fred dediğim an maç bitti. Mellivora Patch yirmi beş derbi simülasyonunda. Galatasaray üç, Fenerbahçe sıfır. Şampiyonluk yolunda çok önemli bir galibiyet alıyor Sarı Kırmızılılar. Değerli izleyicilerimiz, Mellivora Patch yirmi beş YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Discord'dan gelişmeleri takip edebilirsiniz. Ben Serhat Baştürk bu maçı sundum. Mellivora Patch yirmi beş bize bu değerli yamayı kıldığı için ellerine emeklerine sağlık diliyorum. Hoşça kalın.